Küstüler. Ama hep yemin ediyorum hani böyle kavga ederek bile anlattığım şeylerde bile aslında onları düşünerek anlattım. Hepsi de lafıma geldi. Bak zamanında biz Cansu'yla da kavga ettik. Cansu'ya da aynı şeyleri söyledim. Sonra ne oldu? Cansu'nun da çocuklarını aldılar. E ben Cansu'nun iyiliği için söylemiştim. Kavga etmiştim onunla. Bak böyle yapmayın, çocuklarınızı alır devlet. Çünkü biliyorum nereye geleceğini. Devlet alıyor. Buraya delil gösteriyorlar mahkemeye. Anlattım, kavga ettim, beni dinlemediler. Hepsinin de başına söylediklerim geldi biliyor musun sonradan? Dediğim her şey çıktı. Bak Hülya kendini çok düzeltti eskiye göre. Eski Hülya'nın eski takipçileri bilirler. Eskiden bambaşka bir Hülya vardı. Şu an bambaşka bir Hülya var.
O da daha yeni TikTok açmıştı, nedir bilmiyordu değil mi?
Hı?
O da daha yeni açmıştı, TikTok nedir bilmiyordu, şeyler nedir.
Ya tabii ilk zamanlarında herkesin şeyi olur, hatası olur. Benim de hatam olur. Hepimizin olur. Ama önemli olan düzeltmek.
Kendi çekin.
Şu an ilk başladığı zamanla alakası yok Hülya'nın. Şu an bambaşka bir Hülya var bence.
Karagül peki? Karagül nasıl? O da kendi çekinceden
Ya o ah ben ona da ne diller döktüm ne diller. O kadar şey yaptım, yardımcı oldum. Sonra ne oldu? Finalde anamıza babamıza kadar hakaret yedik.
Bunun çocukları yanında ha, çocukları
Aynı bu konuşmayı ona da yaptım. Arka planda da yaptım, ekranda da yaptım. O da değişmek istemedi. Kendi tercihi. Sonra baktım ki değişmiyor. Ne yapayım abi artık yani? Ben kötülüğünü mü istiyordum? Onun da iyiliğini istiyordum. Ona da güzel güzel anlattım. Sonra baktım ki düzelmiyorsunuz. Siz de dans mı ediyorsunuz? Hadi bakayım dans edin. Baktım ki anlamıyorlar. Dans ediyorlar. Dans ne diyeyim abi daha bro, yani anlat anlat bir yere kadar. Bana diyorlar ki sen ona öyle diyordun da şimdi dans ne yapayım oğlum? 100 kere anlattım anlamıyor. Dans etmeyi seçiyor. Dans ediyorsa dans ediyor o zaman. Ne yapayım canım? Kimse hiçbirisi çocuk değil.
O danslarla meşhur oldu.
Herkesin kendi tercihi yani. Ne diyebilirsin?
Murat, o danslarla meşhur oldu ha.
Ha? Ya tamam ama şimdi ne yapabilirsin yani?
Melek Azat. Melek Azat. Onun için ne düşünüyorsun?
Şimdi bir insanı bir kere iki kere uyarıyorsun tamam ama kendisi yapmak istiyorsa kimse karışamıyor abi.
Evet.
Bir şey diyemiyorsun yani.
Melek Azat ne için düşünüyorsun? Bu ne cezaevine girdi Murat?
Bana niye soruyorsun kızım niye girdiğini? Sen bilmiyor musun? Senin hemşerin.
Yemin ederim bilmiyorum.
Geçmişte bir dosyası varmış onun ondan dolayı.
Çağla da haberlere çıkmış.
Başkalarını şey yapmayalım. Boşa konuşmaya gerek yok. Ama neticede ben şöyle bir şey var. Şu an benimle konuşmayanlar da dahil hepsi için söylüyorum. Vallahi kavga ederek bile söylesem, bağırarak da söylesem, güzel şekilde söylesem aslında amacım hepsini uyarmaktı. Uyardığım her şeyde yaşadılar bu arada. Başlarına geldi. Bence hepsi beni anladı daha sonra. Hani bu çocuk bizle kavga etti, bağırdı, çağırdı, belki bir şeyler söyledi ama söylediği her şey çıktı demişlerdir benim için. Vallahi kötülüğünü istemedim hiçbirinin. Ama anlatırken bazen ben sinirleniyorum. Kavga çıkıyor, sonra kötü oluyorum tabii. Güzel bir şeyi söylemeye çalışırken de kavga çıkabiliyor. Geçmişte hep kavgalarımız böyle oldu. Cansu'yla, Hülya'yla, öbürüyle. Ama
Cansu cezaevi mi? Cezaevinde çıktı mı yoksa içeride herhalde, değil mi?
yok ya, o çıkmadı galiba. Bak yazık günah. Onun da çocukları var cezaevinde mesela. Değil mi? Gerek var mıydı böyle bir şey?
Ruşan'ı nerede?
Bilmiyorum.